Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizler tabii ki de Minecraft'ta sizi Survival serisi yapacağız. Evet, bu videoları PlayStation'dan çekiyorum hala. Maalesef mikrofonum ve yani mikrofonum <laughs> yok, bilgisayarım yok. Evet, işte ondan dolayısıyla yani PlayStation'dan çekiyorum. Zaten PlayStation'ın kendi DualSense'lerinde mikrofonu var. E, onun dışında öyle. Bu arada şey ben karar verdim. Yani neydi anam yani kanalımda da şey var. Bayağı Minecraft videosu var. Bilgisayardan çekilmiş tabii hepsi. Ben de PlayStation'dan çekmeye karar verdim. Ve umarım güzel bir seri tanık etmiş oluruz. Yani dur, kötü cümle oldum. Güzel bir seri ya başlarız dileğiyle. Ne diyeyim? Neyse. Tabii ben klavye mouse'la oynuyorum bakın. PlayStation 5'e bağlanabiliyor. Evet, 70 aboneye de az kaldı. Eğer 70 abone olursak 70 abone özel bir video gelecek. Tabii o da PlayStation'dan gelir muhtemelen. Ama şurada bir kanyon gibi bir şey buldum, çok iyi. Ya, abone olmanızı istediğim yani neydi? Daha iyi içerikler üretebilmem için. Alaka seviyesi az olabilir ama yani abone demek, hayır, para için değil tabii ki de. Zaten para 500 aboneden geride başlamıyor. Dur, tanım yapalım. Bu sırada şuraya çıkalım da. Ha, dur, ne diyeceğimi unuttum. Hı. Yani ne bileyim, daha böyle yani abone az olunca beni daha az kişi izlemiş oluyor. Yani izleyenlerin çoğu da çoğunluğu pardon %100'ü de abone olmuyor. Yani eğer birazcık yani 70'e gelirsek bile video paylaşmaya devam edeceğim. Biliyorum, videolarım 2-3 izlenme alabiliyor. Almışlığı yani çoğu öyle. 20 izlenme alınca bile mutlu oluyorum. Şu an dilencilik yaptığımı sanmayın. Öyle bir şey de yapmıyorum. Yani dilencilik derken ya abone çok istemiyorum. Oo, neyse. Ya abone yani ben şey için istemiyorum. Abone olun, yok para kazanmam gerekiyor falan. Değil yani benim amacım. Sadece ne bileyim bu işe girişmişiz yani.
Ay. Oy ben ne güzel şeyle denk gelmişim ha. Dur göstereyim istiyorsanız PlayStation'da falan Bedrock'ta oynayanlar için. Aa doğru lan, seed komutu. Evet. Kusura bakmayın, CD veremeyeceğim. Buradan verebilir miyim bakayım. Size söylemek istiyorum. Evet, seed bu. Girmek isteyen girebilir. Güzel bir seed'ti. Bakın tohum yazıyor. Tabi videoların süresinde 10 dakikayı geçmemesi lazım. Yani geçer de ne bileyim 10 dakikaya geçerse sıkıcı olabiliyor yani. Bir insan 20 dakika boyunca mesela veya yarım saat boyunca benim videomu mu izler? Şu an bakayım süreye. Daha 5 dakikayı doldurmuşuz. Tabi okullar da açıldı. Sık sık video atamayacağım. Ya hafta sonları atıyorum. Ya da bazen. Şu an mesela bugün Perşembe ama videoyu yüklediğim tarih farklı bir tarih olabilir. İşte yani arada sırada. Bu arada istekleriniz varsa yorumlara yazın. Veya neydi ben mesela şey yapmamla ilgili veya video çekmem falan kötüyse ve böyle eksik bir yanımı falan görürseniz yazın. Ben alınmam, gücenmem. Siz bana eksiklerimi söylerseniz ben daha çok mutlu olurum. Yani kendimi düzeltmem gereği olduğunu ben bilmeyebilirim. Bazen siz bilebilirsiniz. Ondan yani. Tabii <laughs> yorum gelirse. Havaya konuştuğumu da hissediyorum bazı videolarda. Umarım öyle hissetmem bu seride. Her kanal böyle doğup büyüyor zaten. Her yani bir küçük içeriklerle başlıyorlar. Sonra bir bakıyorlar 1000-2000 olmuş. Bir abone olmuşlar. Sonra ilerliyorlar. Daha çok geliştiriyorlar. Bayağı milyonlara çıkıyorlar. Tabii neydi? Ben de böyle bir şey isterim. O da artık hayal. Biz bunu öldürmeye çalışalım. Bu arada süre biraz geçmiş ha. 5 dakika olmuş. Şu köye falan bir bakalım. Yani güzel, yani doğal olarak da çok güzel bir yer. Köy. Bir dakika.
Evet, zehirleneceğimi biliyordum. Ama yapacak bir şey yok. Ayı var burada, bayağı buğday falan var. Umarım saman balyalarının olduğu yerde vardır. O demir golem de var. Demir golemi belki öldürmem ya, lazım oluyor. Neydi mesela zombiler geldiğinde falan. Yani neydi? Ya şuraya bir yere kurarım ya da köyün yakınlarına bir yer. Ya ikisi de birden. Ne diyorsun abi? Yok. Kalsın. Aha. O bu ne ya? Vallahi ballı bir seed'e denk gelmiş. Demirci evi de var. Her yerde olmaz arkadaşlar yani. Eğer PlayStation'dan falan şey yapıyorsanız dediğim gibi gösterdim CD. Obsidian. PlayStation kupası mı vardı bu Obsidian'in şeysiyle? Sanki öyle bir şey mi vardı ya? Onları da ver ama. Neyse. Güzel duruyor bu arada. Tabii tüm inekleri öldürmem ben. Çünkü lazım oluyorlar. Tabii ben PlayStation kupalarına da azıcık odaklı oynuyorum. Kupa ortalamam da 133. 2 platin kupam var. Evet, şu an yani düşük olabilir. Ama yani çok da kupasını oynadığım yok. Öyle de oynayabilirim diyorum yani sadece. Yönlendirme. Bu mızrak için miydi ya? Neyse. Evet. O zaman ben şunları tahtaya çevireyim. Ve tamam, 3-4 oldu. Crafting yapalım. Hafiften böyle bir gelişelim. Koyayım şu crafting table'ı hatta. Tahta falan yapalım. Küreye gerek yok ya. Balta yapalım, balta. Kürekle toprak alırız falan da gerek yok. Yani bir maden kanyonu gibi bir yer bulamadım. Umarım o tarz yerlerde de zengindir. Yani zengin dedim. Madenleri falan fazladır. Var ya, ev yapmak için çok fazla seçenek var. İlk bölümden çok bir şey yapamayacağım, evet. Sadece şuraları falan. Yani şuralarda. Birkaç taş yaparım. Madene inerim. Ondan sonra da şey yaparım. Zaten ilk bölümde uzun sürmez. Yani genelde. Mesela şu an 10 dakikayı geçmiş üzere. Geçmiş yani. Bilmiyorum. 9'larda bir şey mi? Neyse. Biraz taş eşyalara geçelim. Böyle fırın mırın yapalım. Crafting, evet. Tabi bilgisayarım olana kadar PlayStation'dan yapıyorum.
Yani bilgisayardan da güzel videolar gelir. Veya haritalı videolar da gelebilir. Mesela Dropper Parkur. O tarz videolar. Hapishaneden kaçma. Zaten birkaç video var kanalımda bunun tarz. Hatta bir tane mi ne vardır? Evet, bir tane vardı diye hatırlıyorum. Oyun bilgilerini içeren videolar da gelebilir. Evet, şuraya o zaman ya küçük yaşam evi gibi bir şey kuralım. Pardon. Ya neyse ya, uğraşamam. Allah, yanlış şeydir. Şu olacaktı. Şuralara falan şöyle yerleştirelim. Evet, meşale kömür bulduk bir tane. Yani 4 tane meşale olacak. Değil mi? 4 tane. Girişlere koyayım. Abi bir tane daha da kömür var. Neyse o kalsın. Şu an canavar görmüyorum. Görmemeye devam ederim umarım. Yatak. Evet.
Yeniben Dumanokta Tharlin.
Ya. Hayır. Sohbet okuma çıkmış. Bir dakika. Klavye yok pardon. Nereden de ya? Hemen bakayım şunu. S, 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 S. Sıfırladım. Tamam. Evet. Tamam. Oldu. Bir tane crafting dışarıda. Tam crafting orada kalabilir. Sandık yapalım. Değerli eşyalarımız var. Evet, önemli eşyalar. Tamam. Evet, bu bölümü de burada bitirelim bence. Yani umarım zevk alırsınız. Tabii ben de bunu istiyorum. Zevk almanızı. Yoksa neden video çekeyim, değil mi? Evet. Video şimdilik bu kadardı. Köylü geldi ama yatağa ya. Neyse dur yatalım. Neyse sonra yatarım. Bir dahaki video için like istemeyeceğim, evet. Çünkü çok büyük kanal değil. Ama dediğim gibi ben dilencilik falan yapmıyorum yani video olarak. Ondan yaparsanız, yani abone olursanız beni mutlu edersiniz, ne bileyim yani. Zaten bu işe başladığım yaş da küçük yani. Şimdi velet falan diyebilirsiniz. Ama demeseniz iyi olur. Ya 15 yaşındayım, tamam. Bunu söyleyeyim. Sesim sadece çok ince.
Ama ya geldiğim yok bir dakika. Video 10 dakikayı geçiyor. Hocam video süresi bitiyor. Neyse. Yatayım. Yatarken anlatırım. Evet, ilk defa yaşımı söylüyorum bu arada YouTube'da. Yürü git ya. Uf, dur bir dakika, anlatacağımı unuttum. Yani bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmanız yeterli. Like de istemiyorum. Abone olun yeter yani. Yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Şimdi beni anladıysa anlayışınız için teşekkür ediyorum. Olmayabilirsiniz. Sizin şeyiniz. Ve benim karakterim neden şaşırıyor? Her neyse. Yani benim diyeceklerim bunlar. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz.